Evet, hadi bakalım artık oyunu bitirelim. Paramızın yarısını kaybetmekten bıktık. Bundan sonra para kazanalım. Ne yaptık? Yurt dışı hisselerine bakıyorum. Alibaba'yı sattım arkadaşlar. Para kazandırır mıydı? Kazandırırdı ama sattık artık. Şöyle bir düştü. Sonra %10 yükselince sattık. Çok para kazanmadan sattık. Zaten daha da yükselmedi ama biraz nakite geçelim dedim. Çünkü hiç nakitim yoktu. Şu an ne yapıyoruz? Diğer taraftaki zararları azaltmaya çalışacağız. Şu natural gaz artık bundan sonra düzelecektir diye düşünüyorum. Asıl bizim yatırımımız TMF. TMF'ye bakalım. TMF'ye bakmadan önce bunun karşısına bakıyoruz. Şu 10 yıllık. Bu bize bir şey söylüyor. Hatta bize şu daha önemli şeyler söylüyor. Bu neydi? Bu bizim Amerika'da krizin ne zaman geleceğini açıklayan bir gösterge gibi bir şey. Şu an için ciddi bir şekilde yükselmiyor. Daha biraz daha var demek ki. Oradan aşağı geliyoruz. Bakın US 100, US 10Y. US 10Y ciddi bir şekilde dirençle karşılaştı arkadaşlar. Şu an şurada dirençle karşılaştı. Onun için biz de TMF'de arttırım yapmaya başladık. Alibaba'yı kapattık. TMF'de arttırım. Bunda bizim %15'lik bir zarar vardı galiba. Şuralarda girdik zannedersem. Bir zarar vardı. O zararı azaltma niyetine biz buna yatırımı arttırdık. Şimdi burada ne bekliyorum ben? Şunu bekliyorum. Artık teknik anlamda alım satım yapıyoruz arkadaşlar. Öyle alayım bekleyeyim değil. Hani şöyle düştüğünde alıyorum. Bakın burada 67'lerdeydi. 50'lerde aldım galiba. Şu an bir daha ekledim. 43'lerde bir daha ekledim. 42-43 arasında ekledim. Ne bekliyorum? Bu artık tabana oturdu diye düşünüyorum. Bundan sonra yukarı doğru dönecektir. Nereden anlıyorsun diye sorarsanız bakın burada 10 yıllık ve 20 yıllıklara bakıyorsunuz. 10 yıllık ve 20 yıllıklardaki şuradaki alarmlar artık bunun sonlara geldiğini açıklıyor. Yani bu artık burada bir son buluyor. Bakın burada bir son, sonra bir düşme geliyor. Bakın burada bir son, sonra bir düşme. Bu da hem burada bir düşeceğini varsayıyor. Bu düşerse zaten bu yükselecek.
Bakıyorum bunun kardeşine bakıyorum. Bu destek almış mı? Bu da önemli. Bakın bu da bir desteğe gelmiş. Aslında bununla bu zıt. Buna bakıyorum, bu alttan desteğe gelmiş mi? Bu da alttan desteğe gelmiş. O zaman diyorum ki arttırma zamanı geldi. Burada arttırma gidiyoruz. Ha, işte para nasıl kazanacağız arkadaşlar? Bu şekilde teknik olarak. Yoksa gidip de siz boillerle moillerle para kazanmaya çalışıyorsanız öyle kolay kolay kazanamazsınız. Çünkü biz bunlara girdiğimizde 50'li rakamlardı. Bugün 13'lü rakamlar. Yani şuralardaydı. Bakın şurada alsat yapıyorduk. Şu an bu tarafa geldi. Şu an alsat yapmıyorum artık. Aldım, bekliyorum. Gerektiğinde maliyet indiriyorum. Yani maliyetimiz de 20'ye yakın bir şey. Evet, bunda da artık arkadaşlar şu natural gazda da bir artık şey bekliyorum. Bir hareket bekliyorum burada. Zaten benim Amerika piyasasında TMF ve BOIL'le yatırımlarım var. Bir miktarda babayı sattığım için babadan yavaş yavaş sattığım hissenin %30'unu TMF'ye aktardım. Daha %70, %80'i duruyor. Olursa düşmeye giderse TMF'ye ekleme yapacağız. Bizim Türkiye tarafında ne yapıyoruz? Türkiye tarafında şunu yapıyoruz arkadaşlar. Şu hisselerde pozisyon İşbirler'de var, ODAŞ'ta var, RTA'da var zannederim. Bunu sattık zannedersem. Bucim, CMTS, Ege Gübre, İhlas Ev Aletleri bu gibi hisselerde dolarda vardı pozisyonumuz. Dolardan zarar ettik arkadaşlar. Doları tuttukları için dolardan zarar ettik. 30.000 TL zarar ettik. Ancak bu pozisyonun mevduatı 30.000 kazandı. Yani 30.000 kar, 30.000 zarar. Bir şey anlamadık sizin anlayacağınız. Zaten borsada olanlar da zarara girdi arkadaşlar. Borsadakiler de öyle ciddi bir kar yok yani. Mevduatta olanlar son 2-3 aydır onlar kazandı. Bizimki de mevduat ama dolar tarafından kaybettik. Biz öyle söyleyeyim. 33,5 maliyetim var benim. Bugün 32.48. Önümüzdeki hafta kapatmam lazım. 33,5, 33, 32,5'tan kapatırsam 30-35 bin lira zarar edeceğim yani. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu ülke böyle düzelmez. Böyle gider yani. Önemli olan bizim dışarıda yaptıklarımız. Şimdi dolardakileri söyledik. Bir de spotta dolar var. Yani benim zarar dediğim şey kaldıraçtan. Spottakilerden zaten kar ediyoruz. Ama kaldıraç tarafında şu an zarar görüyor. Halk GYO'da var paylarımız. Özak GYO'da var.
Var yani NT Gaz'da var, İsmen'de var. Böyle bazı hisselerde var. Deva'da var. Deva bizi en çok şaşırtan hisselerden biri. Hiçbir şekilde hareket etmiyor. Teliman'da paylarımızı sattık. Bu iyi hareket etti. Getza'da var paylarımız. Bazı hisselerde var. Cante'de devam ediyoruz. Konka'da varız. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Burada takip ettiğimi de aşağıya eklemişim. Takip ettiklerimi. Evet, şimdi yurt dışından bir şeyler yapmaya çalışacağız. Tabii ki iki tane kaldı elde bir şeyler yapmak için. Bir doğalgaz, bir de TMF. Bakalım göreceğiz. Kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi? Herkese iyi günler.